Come and get it.
Güvenilir erkek istiyorum. Koca istiyorum. Gel beni al.
Çok şey istemiyorum. Adam olsun. Döşü gıllı olsun. Sevmiyorum öyle tüysüz erkeği. Karı gibi. Böyle dolu dolu hatunum diye seslensin bana. Böyle kalabalık arasında bir şeye sinirlendiyse gözlerini fortletsin. Anlıyor. Öyle bağırmasın bana, sıçarım onun ağzına. Kastı baklava, paralı, karıya doymuş olsun.
Yakışıklı olsun, tüysüz olsun, kaslı olsun, güçlü olsun. Kendine baktırsın ama o kimseye bakmasın. Duygusal olsun, kadınla para harcatmasın. Kibar olsun, centilmen olsun, esik olmasın, teri lavanta gibi koksun. Move bitch, get out the way.
Kendi tiplerine bakmıyor. Kaslı olsun, kumral olsun, yakışıklı olsun, best model olsun, uzun boylu olsun, yanıma yakışsın, götü güzel olsun, parası olsun, evi olsun, arabası olsun. Şimdi ben bu uçuğum, bu tipim hangi hakla yakışıklı?
Ya bu bayağı göreceli bir konu. Kimi sadakatli olsun ister, kimi sadık olsun ister, kimi parası olsun ister, kimi tipi çok iyi olsun ister, yakışıklı olsun, karizmatik olsun, kaslı olsun, kimi boyu çok uzun olsun ister, kimi köpek gibi beni sevsin, gerisi boş der. Ama her kadın bir şey ister.
1. Trip atmasın. 2. Dürüst olsun. 3. Trip atmasın. 4. Yalan söylemesin. 5. Trip atmasın. Erkek dediğin trip mi atar ya? Trip kızlara özgü bir şey, bırakın bize özgü olarak kalsın. Erkekler trip atmamalı.
Öyle model mi varmış lan? Daha ne istediklerini bilmiyorlar. Neyin kafasındasınız siz? Mağazaya girdim 80 tane elbise bak, bir tane elbise almadan çıkan hatunlara istediği erkek modeli diyorsunuz. La bir de gidin la.
Ya gözünü seveyim uzun olun ya. Gerçekten uzun olun. Bugün bile yaşadım ya. 1.55, 1.60'lık geliyor. Hani bir erkeğin bence rahat 1.80, yani 1.80 ve 1.80 üzeri olması şart.
Açıkçası ben pek bir şey aramıyorum ama baktığım en önemli özellik zeki olması, birazcık kafasının çalışması, bir şeylerin farkında olması. Zaten zeki olan bir erkek kadının ne istediğini bilir ve ona göre davranır. Kadına istediği şeyi verir ve ideal erkek olur.
Şimdi kadınların en çok istediği erkek modeli. En çok yani böyle. Onlar da bilmiyorlar ki. Süpersonik bir erkek o. Ne bir bok bulurlar bir yerlerden. Ben öyle düşünüyorum. Sarışın olsan esmer ol. Esmer olsan mavi göz, mavi göz oldun. Değişik hareketler, kararsızlık.
Şimdi her kadının zevkleri farklıdır tabii ki. Ya böyle gülüşü çok güzel olsun. Böyle kaslı olsun ama çok kaslı olmasın. Aslında çok güzel gülsün. Ama bir tek bana öyle güzel gülsün. Her zaman yanımda olsun. Çok bilmiyorum. <laughs>
Model derken hayır, araba mı seçiyoruz anlayamadım tam olayı da.
Bak bundan olsun bir tane işte böyle. <laughs> Panda. Uyumalık.
Her kadına göre değişebilir bir olgudan bahsediyoruz şu anda. Sonuçta insanlar mutlak doğrularının birleştiği ve kesiştiği insanlarla beraber olurlar. Seni çeken düşünceler neyse o erkeği seversin. Fikirler birbirlerine çok yakınsa zaten uzun süreli bir ilişkiye gidersin.
Hemcinslerimi bir de benden dinleyin. Ayağı yapmayacağım tabii ki. Ama şunu iyi biliyorum. Çoğu kadın paraya önem veriyor. Yani kadınların en çok beğendiği erkek türü dolar şeklindeki erkekler. Maalesef.
Cebinde çok parası olsun ama çok fazla harcamasın. Çok yakışıklı olsun ama kimseye bakmasın. Sempatik olsun ama sakallı olsun. Gülsün ama gülerken ağlasın. Çok da ağlamasın. Duygusal olsun ama maço. Ne istiyorsunuz oğlum siz lan? Saçlarımın haline bak, Allah kahretsin sizi.
Ya işte böyle kaslı, zengin de yani ya. Yakışıklı, saf, anlayışlı, sadık, dürüst. Böyle bir erkek bulabileceğimi sanmıyorum. Ki böyle bir kadın da yoktur. Sadece akıllı olsunlar yeter.
Bir şeyler içelim mi? Bence olur. Bu haricinde her şey olur.
Güvenilir erkek istiyorum. Koca istiyorum. Gel beni al.
Zengin olsun, mıymıntı ve kılıbık olmasın. Bilakis kodumumu oturttursun. Ama açılan yaralarda pansuman yapsın. Duygusal olmasın. Kirli sakalı, geniş omzu ve güzel bir gülümsemesi olsun. Başını 45 derece yana eğdiğinde içeri içsin. Oldu o zaman, görüşürüz.
Şaka maka bir yana, adam gibi sevsin yeter be. Adam gibi sevdikten sonra hepsi oluyor zaten.
Evi olsun, arabası olsun, kaslı olsun. 1.85 olsun, esmer olsun. E bir de yanıma yakışsın tabii. Uzun saçlı olsun. Sesi güzel olsun. Diye kendi tipinize bile bakmadan kriterler koyuyorsunuz ya, adamı hasta ediyorsunuz.
Şimdi bu noktada göz sahibi kadınla gönül sahibi kadını ayırt etmek gerekiyor. Çünkü göz sahibi kadın için o model sıfır bir BMW iken gönül sahibi kadın için 88 Şahin bile olabiliyor. Yani teşbihte hata olmaz. Umarım anlatabilirim.
Son zamanlarda sanki bütün kızlar sadece para ve lüks arabalara gidiyormuş gibi gösteriliyor. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Ya bir erkeğin size merhameti olsun, sevgisi olsun, ilgisi olsun, sahiplenme duygusu olsun. Yeter. Zaten ileride size kalacak şeyler de bunlar.
Postları izledim. Ben hayatım boyunca toplamında bu kadar çok şeyi bir arada istemedim. Yani bırakın erkek modelini, beşi bir yerde erkek paketi olmuş bu resmen. Benim bildiğim tek bir tip var. Karakterinden ödün vermeden sevgiliğini apaçık belli eden ve duygularından utanmayan erkek modeli.
Yakışıklı olsun, zengin olsun, gözü dışarıda olmasın. İşte ben bunun mantığını anlamıyorum. Yakışıklılık, zenginlik, gözün dışarıda olması hepsi bir yere kadar. Değişmeyecek bir tane şey var, o da kalp. Ne çirkinler yakışıklı, ne yakışıklar da çirkin oldu. Ne çok da zenginler battı. Önemli olan kalp, kafayı.
Alışverişten dönüyorum, açıyorum kapıyı. Bir loş ışık geliyor içeriden. Çalışma masasının lambasını açmış, kitap okuyor. Dünyayla bağlantısını kesmiş. O an kaç kadeh kırılır minnoş gönlümde biliyor musunuz?
Şangır şungur. İşte model bu.
Dürüst olsun, eğlenceli olsun, zeki olsun, espri anlayışı olsun, dikkat çeken biri olsun. Ama o senden başka kimseye bakamaz. Kıskanç olsun, biraz maço olsun ama biraz da romantik olsun. Böyle ikisinin arasını bulsun. Böyle biraz pislik olsun. Biraz romantik olsun. Yani çok pislik olmasın. Çok romantik de olmasın. Uzun boylu olsun ama sıskı olmasın. Yapılı olsun. Topuklu ayakkabı giyince seni geçsin. Kültürlü olsun.
Varsa biraz seveninden, biraz da değer vereninden.
Sert olsun, kodum mu oturtsun ama maço olmasın. Romantik olsun, anlayışlı olsun ama light erkek olmasın. Sütlü Türk kahvesi gibi olsun ama süt kokmasın. Yerçekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz tadında olsun. O misal yani.
Kirli sakallı olacak.
Kaslı olacak, uzun boylu olacak.
Sözümüzden çıkmayacak, sadık olacak.
Ama aynı zamanda elini höt diye böyle masaya vuracak, biz tırsıp kalacağız. Biz kadınlar harbiden dengesiziz.
Mat saks mavi olsun, sıfır olsun. Ay pardon. Çok komiyim ya. Niye böyle bir şey yaptım? Gerçekten düşünebilen, beynini kullanabilen erkekten daha iyisi var mı? Bu adam zaten zengin olur, sıkıntı yok. Ki ben çok zengin bir adam istemem. Çok yakışıklı da istemem. Uğraşamam gerçekten o kadar kızla sonra. Zeka olsun, sevmeyi bilsin. Birazcık yakışıklı olabilir.
Genellikle sadece istediğimiz erkek modeli olmakla kalıyorlar. Çünkü hep bunların tam tersi olan erkeklere aşık oluyoruz ve onlarla birlikte oluyoruz. Öyle yani. Öyle kalıyorlar sadece. Uzaktan beğeniyoruz.
Çok bir şey istemiyorum. Güvenelim yeter. Bir ufacık 1.90 boy, kirli sakal, böyle bir eğlenceli, böyle bir gibi olursa yeter bizim için. Sonuçta çok bir şey istemiyorum.
Ben bağırınca sussun. Ben susunca bağırsın. Ama çok bağırmasın. Korkarım. Güldüğünde dünyalar benim olsun. Ama o güldüğünde dünyalar başkasının olmasın. Çünkü bir tane dünya var. Ay çok tatlıyım. Arabası olsun. Ama arabası olduğunu benden başka kimse bilmesin. Benden başka kimse de binmesin. Sigara içmesin. Ama sigara içerken çok havalı olsun. Kaslı olsun. <laughs> Ama karslı olmasın. <laughs> Doğuya gelin göndermiyorlar.
Hem yakışıklı, vücutlu, kaslı hem de çok esprili olacak. Çok sadık olacak, hiçbir yere bakmayacak. Tribimi çekecek, hiç ses etmeyecek. Yeri geldiğinde alttan alıp yeri geldiğinde yumruğu masaya vuracak. Bir de tüm bu özelliklere sahip olup bana bakacak. Kaldım eve.
Zeki olsun, komik olsun ama yeri geldiğinde de oturaklı olsun. Zengin olsun, yakışıklı olsun ama sadık olsun. Samimi olsun, romantik olsun ama yeri geldiğinde de maço olsun. Temiz olsun, giyinmesini bilsin ama kızlar bakmasın. Döşek olsun, iki ekmek bir süt bir de sigara. Tövbe.
Bir de tipi falan da geçtim artık. Kadınlar şey istiyor. Karşı tarafa olan isteklerini karşı tarafa söylemeden karşı tarafın yapmasını istiyor. Ben de istemiyor muyum? İstiyorum tabii. E anasının amı. Delirtiyor yani. Beni anlasın, dinlesin. Biraz maço olsun ama çok da olmasın. Biraz romantik olsun. Müzik zevki güzel olsun. Benimle ilgilensin. Ama çok da üstüme düşüp sıkmasın. Azıcık kıskansın. Çok kıskanmasın ama çok da gevşek olmasın. Yakışıklı olsun ama kızlara bakmasın. Şimdi bunu anlatmaya başlarsak biraz şeye benzeyecek. Cem Yılmaz'ın bir esprisi var ya. Çilek yiyeyim ama muz tadı gelsin. Öyle bir şey yani. Çünkü kadınlar olarak çok doyumsuzuz. Bulduk mu da bunuyoruz. O yüzden kadınları mutlu etmek de ve endek atlatmaktan daha zor.